Fulya Mahalle Teşkilatı. Teşkilat yapılanması. Yapılanma. Mahalle Başkanı. Teşkilat Başkanı. Seçim İşleri Başkanı. Sosyal İşler Başkanı. Medya Başkanı. Sivil Toplum Kuruluşu, Sivil Toplum Örgütü Başkanı. Kadın Politikaları, Kadın Kolları Başkanı. Gençlik Politikaları, Gençlik Kolları Başkanı. Teşkilatın oluşumu. Mahalle Başkanı ve Yönetim Kurulu'ndan oluşur. Yönetim kurulu sayısı sandık sayısına göre belirlenir. Sandık sayısına göre yönetim kurulu sayısı üç ve altında ise kurul üye sayısı dokuz. dört ve otuz sandık arasında ise kurul üye sayısı on bir. otuz bir ve kırk beş sandık arasında ise kurul üye sayısı on beş olarak belirlenir. Sandık sayısı kırk beş üzeri olan bölgelerde kırk beş sandıklı mahallelerden oluşan mahalle bölgeleri oluşturulur. Seçmen sayısı. Seçmen sayısı ellinin altında ise temsilci atanır. Seçmen sayısına göre yönetim kurulu sayısı elli ila iki yüz seçmen ve altında ise kurul üye sayısı üç. iki yüzden fazla seçmen var ise kurul üye sayısı dokuz olarak belirlenir. Saygılarımızla. Fulya Mahalle Başkanı Sayın Aykut İlter. Şişli İlçe Teşkilat Başkanı Sayın Yücel Musluoğlu. Şişli İlçe Başkanı Sayın Ahmet Ünal. Genel Başkan Sayın Meral Akşener.